Evet. Turgay'cığım hoş geldin. Sen gelmeden önce amforaya acaba küp desek olur mu demiştim. Oradan başlayalım.
Olur tabii ki. Yani neticede isimleri veren insanlar.
Evet. Evet. Evet, Erol Güçlü Bey
Ama şimdi amforanın özelliği var. Şöyle ki alt kısmı bir koni şeklinde oluyor, sivrileniyor.
sivri geliyor.
Onun nedeni de şu: gemilerde ahşap zeminler var, delikler şeklinde. Onlar oraya konuyor veya evde bile, taşımasa bile, evde bile ahşap delikli bir şeyin üzerine konmak için, yani stabil devrilmesin diye düşünülmüş. Alt tarafı konik.
Evet.
Yani bizim testi veya ne bileyim küp dediğimiz şeyden farkı o. Evet.
Evet. Erol Güçlü Bey, Mehmet Turgay Bey, bilgilendirmeniz için çok teşekkür ederim. Ölen kişi atları ile gömülüyor dediniz.
Evet.
Eğer kişinin, ölenin çok sayıda atı varsa hepsi mi öldürülüp gömülüyor diye sormuş.
Şimdi benim Kıbrıs'ta açılan 4 tane, işte Amerikalı ve İsveçlerin açıldığı 4 kurganı bizzat gezdim. 4'ünde de ikişer at vardı ve bunlar işte cenazenin getirildiği at arabasının atları. Yani bir de şöyle düşünün, Altaylar'da at çok. Yani Orta Asya'da at çok. Çünkü bozkır. Çok fazla sayıda at, at bol. Ama bozkır olmayan yerlerde at çok değerli ve çok az. Yani böyle yüzlerce atı kesip Altaylar'da belki onlarca atın kurbanını görebiliriz. Çünkü orada at çok. Ama Kıbrıs gibi veya Bozkır dışındaki yerlerde at çok değerli, çok az. Yani şöyle söyleyeyim, Türk orduları, yani Hun olsun, İskit olsun, hepsi atlı. Yani piyade diye bir şey yok. Hepsinin standart at üstünde işte kılıç vesaire, hepsinin atı var. Ama Roma'ya baktığımız zaman veya işte ne bileyim Makedonya, Büyük İskender'in ordularına baktığımız zaman piyade ağırlıklı. At sadece üst düzey komutanlarda çok az sayıda.
Çünkü atı besleyecek bozkıra ihtiyaç var. Yani binlerce atı besleyecek bozkır yok başka yerde, Orta Asya'nın dışında. Evet.
Evet efendim. Şimdi Turgay'cığım burada Zoom'da şu an başka yazılı bir soru ya da katkı yok. YouTube'a bakıyorum. Orada da teşekkürler var. Biri de Atilla Akçil diye adını yazan bir izleyiciden. Onun haricinde o kadar güzel anlattın ki herhalde soru gelmiyor. Tahmin ediyorum sözlü kısımda gelecektir. Ben izninle şimdi bizim bildirgemizi gireyim yahut da sen bağlayıcı bir şey lütfen, lütfen, lütfen.
Ben evet. Şimdi ben bunu anlattım ama bunun öneminden bahsetmedim. Yani Kıbrıs'ta bugün resmi tarih hem Batı olsun hem bizim tarihimizde resmi tarihe göre biz 450 yıldır Kıbrıs'tayız. Halbuki biz 2450 yıldan fazladır Kıbrıs'tayız. Yani ne olmuş? Bu yazılar İskender zamanında yok olmuş. Belki büyük bir ihtimalle asimile oldular ya da katledildiler ya da Kıbrıs'ı terk ettiler. Büyük bir ihtimalle İskender geldiğinde sağ kalanlar muhtemelen gene Mezopotamya'ya gidip işte oradan Akunları, Heftalit denilen, Akun denen veya Batılılar şey diyor, Hint İskitleri <laughs> diyor diye şey yapabiliriz. Yani nasıl ki 1071'de biz Anadolu'ya gelmedik, çok çok tam beri, yani çok uzun yıllardır biz Anadolu'dayız. Bin yıllardır. Atatürk'ün dediğine göre 7000 yıllık Türk yurdudur diyor Atatürk. Hani aynı şekilde biz Kıbrıs'ta 450 yıldır yani Osmanlı'yla var olmadık. Biz Kıbrıs'taki 2500 yıl önce Kıbrıs'ta Türkçe vardı, Türkçe yazılıyordu, Türkçe okunuyordu. Bu Mavi Vatan'ın en önemli unsuru olan Kıbrıs'ın tarihini de etkileyecek ve bizim Türkiye'nin elini güçlendirecek bir bilimsel platformlarda bir olgudur. Bu bir iddia değildir. Bakın, yani bir iddia değildir, bir ispattır. Çünkü yazı bu. Yazıyı okumak önemli olan. Ve benim bu okuduğum altı yazıtta Orhun ve Yenisey yazıtlarında okuyan iki büyük profesör tarafından, duayen tabir edilen iki büyük profesör tarafından, Türkolog profesör tarafından, ki onlar da Orhun Yenisey yazıtlarını okurlar. Yani bu runik yazıyı okuma, Türk yazısını okuma konusunda en üst otoritelerdir. Benim bu yazıtlarımı gördüler. İsmini de vermekten çekinmem. Osman Fikri Sertkaya, profesör, Türkolog. Osman Fikri Sertkaya hocamız benim bu altı yazıtımı da, okuduğum altı yazıtı da bizzat incelemiş. Çok beğendiğini ifade etmiştir. Bu da hani onların üzerinde herhangi birinin bir şey söylemesi mümkün değildir. Yani bu iki kişi en tepedeki duayen Türkologtur. Diğeri de Ahmet Bican Ercilasun hocamızdır. Türk Dil Kurumu'nun yıllarca başkanlığını yapmış. İkisi de benim bu yazıtlarımı görmüştür. Ahmet Bican Ercilasun benim ilk iki yazıtımı onayladığı için ben zaten Kıbrıs'taki ilk sempozyumda sunum yapabildim. Eğer o hayır bunlar işte Türk yazıtları değildir, Türkçe okunamaz deseydi bu sunumlar, bu çalışmalar yapılamazdı. Evet. Önemi de budur.
Evet Turgay.
Yani hem Türk tarihini hem Türk devletinin, Türk yazısını hem de Kıbrıs'ta Türk varlığını 2500-3000 yıl öncesine götüren bir ispattır. Yani iddia değildir. Çünkü yazıdır. Yazı okunmuştur. Nasıl ki Orhun yazıtları orada bizim varlığımızın ispatıdır, iddia değildir. Bunlar da Orhun yazıtlarının 900 sene önceki halidir. Ve Türkçe olarak okunmaktadır. Evet.
Evet, şimdi İsmail Karakuzey'in bir sorusu var. Verdiğiniz bilgi ve sunum için çok teşekkürler. Kurganlar dışında diğer başka mezarlarda daha farklı bilgi ve buluntu var mıdır diyor. Bu konuda bilgi.
Şimdi şöyle izah edeyim. Ben Magosa bölgesindeki, yani Enkobi dedikleri yerde, Gazi Magosa'daki kral mezarları dedikleri nekropoldeki 80 kurgandan, 80'den belki de fazla kurgandan sadece 4'ü açılmış durumda. Daha doğrusu 4,5'u, <laughs> yani bir tane daha açıldı ama çalışmalar devam ediyor.
Daha orada 70'ten fazla kurgan açılmayı bekliyor. Onlar açılmış değil. Onlar açıldığında kim bilir neler çıkacak. Göreceğiz. İnşallah ileride açılacak ve bu kayıtlara geçecek. Ben sadece 4 tane açılmış kurganı yakından inceledim. Çıkan 5. kurganda, o yarım açılmış kurgandan çıkan eserlerde Barnabas Müzesi'ndeydi. Orada inceledim, fotoğrafladım. Ve bu 4 tane açılmış Amerikan ve İsveçlileri tarafından açılıp da bugün British Museum, National Museum ve İsveç, Stockholm, Akdeniz ve Mezopotamya Medeniyetleri Müzesi'nde bunlar götürülmüş. 4 kurganın içinden çıkanlar. O şeylerin pandemi döneminde Metropolitan Müzesi bütün arşivini açtı fotoğraflarla. Yaklaşık orada 4000'e yakın Kıbrıs'la ilgili malzemenin fotoğraflı ve bilgisiyle mevcut. Yani herkes girip oradan rahatlıkla inceleyebilir, çalışma yapabilir. Hatta fotoğraflarda Metropolitan Müzesi'nin yani lisanslı değil, kullanılabilir falan filan. Yani bu eserler burada, bu şekilde. Bir çok az bir kısmı Kıbrıs Rum kesimindeki, Lefkoşa'daki Kıbrıs Rum kesimindeki müzede, Kıbrıs Müzesi'nde bir miktarda mevcut. Evet.
Evet, o soruyu okuyup mu bu son cümleyi ekledim bilemiyorum ama ben gene de ileteyim. Erol Güçlü Bey bunu sormuştu. Bu buluntu ve çalışmalar sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içinde mi, güneyde de bu tip çalışmalar yapılıyor mu diye soruyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Kıbrıs'ın özel bir durumu var. Yani Kıbrıs'ta gidip de kafamıza göre bir takım kurganları açamıyoruz, bir şeyler yapamıyoruz. Yani Rum kesiminin de onayını almak gerekiyor. Aynı şekilde Rumlar da kendi bölümlerindeki Türk eserlerinin de yapacakları her şey için Türk tarafının olurunu almakları gerekiyor. Yani ilginç bir durum orada söz konusu. Kurganlar, yeni kurganlar, o dediğim gibi Enkomi'deki 70 kurgandan 5 tanesi daha açılsa kim bilir neler çıkacak ama açamıyoruz. Yani bir tane var, çalışma yarım. Nasıl ilerliyor? Çok yavaş ilerliyor. Belki de ilerlemiyor, bilmiyoruz.
Bir bilgimiz yok. Kazı raporları yok ortalıkta. Yani kazı raporları olsa onları görsek bu kazı raporlarından da faydalanabiliriz ama yok.
Evet. Peki bu çalışmaların bu kadar yavaş gitmesi ya da yapılamamasının sence sebebi nedir?
Birinci nedeni işte yapılsın istenmiyor. İki taraf da istemiyor.
Neden?
Yani birisi isterse öbürü köstek oluyor, istemiyor. Yani iki tarafın da oluruyla bu çalışmalar yürüyebiliyor. Yani diplomatik bazı problemlerden dolayı diyelim.
Hmm.
İngilizler var arada bir de.
Evet.
İngiltere'nin de izin vermesi, olur vermesi lazım. Yani ilginç bir durum söz konusu orada.
Hayır çünkü hayır, hayır çünkü Güney'in bir şeylerin ortaya çıkmasını istememesini anlayabiliyorum Rum kesiminde ama bizimkilerin istemesi lazım gibi geliyor.
Şimdi benim yaptığım bu okumaların hepsi Güneyde Rum kesimindeki üniversitelere hocalarım tarafından gönderildi. Yani onlar da biliyorlar artık bu yazıtların Türkçe olarak okunduğunu. Ama henüz bir daha yani kulaklarının üzerine yatıyorlar, bir tepki vermiyorlar. Ya veremezler de yani nasıl verecekler? Bunlar Yunanca okundu bu yazılar, Yunanca okundu dedikleri zaman ya bu yazılar sağdan sola yazılmış. Siz Yunanca soldan <laughs> sağa okumaya kalkmışsınız.
Hı.
Öyle alakasız şeyler, anlamlandırmalar yapmışsınız. Okuma değil onların. Onlar anlamlandırma yapıyor. Diyor ki işte bu tas filancanın tasıdır şeklinde.
Evet.
Ama orada şu yazıyor diyemiyorlar. Çünkü soldan sağa oku.
Evet.
Grek yazısı soldan sağa yazılır, okunur.
Hı hı.
Ama bu yazılar sağdan sola. Evet.
Evet Turgay'cığım, şimdi bu anlattıklarının ışığında tabii şöyle bir tesadüf de yaşadım ben bu Türkiye'ye gelişimde. Sağ olsun Cem Karabina bana bir kitap hediye etti. O okumuş önce tahmin ediyorum. Ceyhun Şahin'in Güneş Batı'dan Doğar, Antik Yunan Uygarlığı mı diye bir soru işareti olan bir kitap.
Evet.
Bitirmek üzereyim. Yani ilgilenen olursa, eğer görüyorsanız bilmiyorum. Yani o 300 senelik karanlık içinden birdenbire o antik Yunan uygarlığı nasıl çıkmış ya da çıkmadan nasıl uydurulmuş çok güzel incelemiş. Bilginiz olsun. İsteyene kitabın resmini de paylaşırım daha sonra.
Daha güzel bir kitap ben önereyim. Kara Athena.
Evet.
Kitabın ismi Kara Athena. Orada evet.
Bahsediyor burada. Burada bahsediyor. Ondan da bahsediyor.
Evet, evet.
Alıntı yapmış.
Evet.
Ve tabii öyle enteresan ki Ege'nin batısındaki o dağlık, verimsiz topraklardan o kadar fakirlik içindeyken böyle bir medeniyetin 300 yıl karanlıktan sonra birdenbire fışkırması falan olacak şey değil. Bu tamamıyla doğudan gelen medeniyeti benimseyip batıya doğru aktarmışlar. Köprü görevi diyelim. Başka da bir şey olamaz zaten.
Evet.
Neyse, onun üstüne çok gitmeyeyim şimdi. Onu ayrıca konuşuruz.
Evet. Evet.
Evet, şu an buradaki şeyler, soru ve katkılar bitti. YouTube'da da dediğim gibi teşekkürler var. İzninle ben şimdi bizim bildirgemizi bir gireyim. Ondan sonra biraz sözlü kısımda sohbet şeklinde devam edelim.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer yeni başlıyor. Donanmamız bir nefeste, yedi deniz dolaşıyor. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Bizim ülkümüz mavi vatan. Mavi vatanı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi vatanda kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, su altında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına, nasıl balık tutulduğunu bilir. Çünkü mavi vatan sözde olmaz, kültürdeyse olur. Okullarımızı açın! Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Astsubay Hazırlama Okulları açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzı Sıhha Enstitüsü açılsın. Atamızın kurduğu Türk Tarih ve Dil Kurumları eski dernek yapısına kavuşsun, Atatürk'ün vasiyeti üstündeki hukuk lekesi silinsin. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın. Mavi Vatan ülküsü eğitim programına alınsın, eğitim dili Türkçe olsun.
Türk'ün en son kalesi, bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga dalga, Dalga dalga dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Evet Turgay'cığım, bütün bu çalışmaların için ve bizle de bu bilgileri paylaştığın için önce sana, sonra buradaki tüm katılımcılara ve YouTube'dan izlemiş olanlara çok çok teşekkür ederek bu akşamki canlı yayınımızı sonlandırıyorum.